bir yedi Nisan Ulusal Kanser Haftası etkinlikleri kapsamı içerisindeyiz. Ee, Ulusal Kanser Haftası'nın amacı kansere karşı korunma yönleri, sağlıklı yaşam yöntemleri, kanser erken teşhis ve e, güncel tedavi yöntemleri hakkında halkımızı bilinçlendirebilmektir. Bu anlamda da Ankara Etlik Şehir Hastanesi Onkoloji Hastanesi olarak standımız var. Burada hekimlerimiz erken teşhis ve güncel tedavi yöntemleri hakkında bilgi verirken aynı zamanda manevi bakımcılarımız, sosyal hizmetçilerimiz, psikologlarımız, diyetisyenlerimiz her şekilde hastalarımız ve hasta yakınlarımızı bilgilendiriyor. Aynı zamanda iş hastalarımızın ve yakınlarımızın el emeği göz nuruyla ürettiği iş uğraş terapisi etkinliklerimizde ürettiğimiz e, ma, e, ürünler de burada halkımıza ve hastalarımıza sunuluyor.